Dostlar, yeni bir günden herkese merhaba. BTC harika gidiyor ve bizi nedense hiç üzmüyor. Önümüzdeki günlerde eski rekorunu getirmesini bekliyorduk ama sanıyorum aramızda özel bir bağ var. En azından öyle düşünmeye başladım. Bir kriptocunun özel gününde ve günün ilk saatlerinde Bitcoin'den ATH hediyesi almak her trader'e nasip olmaz. O yüzden bu güzel hediyesi için dünya adına ben teşekkür ediyorum. Dostlar, buradan bir tur geri salmaları oldukça olasıdır çünkü burası önemli bir direnç noktası hem matematiksel hem de psikolojik anlamda. Ardından yeni ATH'larını beklerim ama bu piyasalar silkeleme üzerine kurulu olduğundan belki de yukarı devam edebiliriz. Ve böylelikle bu tur shortçuları, yani 69'dan düzeltme bekleyenleri silkeleyebilirler. O yüzden düzeltme vermeden, yani soluk almadan da yukarı devam ettirmeleri oldukça mümkün. Hemen bir long ve short pozisyonları görmüş olalım. Bitcoin'in yukarı gitmesini bekleyenler %-0.12, Bitcoin'in aşağı gitmesini bekleyenler %0.86. Çok ciddi bir fark yok. Kaldıraççı dostlar biraz temkinli yaklaşmakta ama bir tık düşüş beklentisinin olduğunda burada görmekteyiz. Ve an itibariyle de günlük yeni mumumuz gelmiş bulunuyor. Gerçi kaldıraçlarda bir pozisyon, devir, bir şeyler bir şeyler dönüyordu değil mi gece gün kapanışında? O konulara çok vakıf değilim. Hızlıca bir kontrol edelim tekrar durumlarını. Evet, şu anda ikisi de iki tarafta oldukça kararsız çünkü Bitcoin ne yapacağını tahmin etmekte zorlanıyorlar. Bitcoin şu anda güçlü duruyor arkadaşlar. Zannederim yeni rekorlar bu gece itibariyle ya da sabaha doğru gelme ihtimali oldukça mümkün. Ama tabii ki bu göstergeler değişmez de değildir. Şu anda bir balinadan hacimli bir satış gelse bütün piyasa panik olup birden grafikler tersine dönebilir. Onun dışında şu anda gayet iyi durumdayız. Günlükte aşırı alım bölgesindeyiz. Hem de bütün osilatörlerimiz aynı anda. 4 saatlikte bakıyorum. Orada da oldukça güzel bir görüntü var ve aşağıdaki MACD demamız daha yenice bize hacim getirecek olan alana çıkıyor. Bir de bir saatlikte görelim durumumuzu. Evet, bir saatte stokastik RSI'miz düzeltme yapmaya çalışırken yukarıya doğru tekrar bir kesişim, yani en azından burada bir pozitif kesişim gelmiş. Evet, geldik, tıkandık. Şimdi artık 15 dakikalıklara inmemiz gerekecek. Evet, burası da an itibariyle bir düzeltme gösteriyor ama bir de 5 dakikalıkta görelim. Evet, an itibariyle yani yukarı doğru gitmesi gerekirken kırılımlar aşağı doğru gelmeye çalışıyor.
Piyasayı biraz panikletecekler. Hatta burada volatilite iyice de artabilir arkadaşlar. Çünkü oldukça kritik noktalardayız. Evet, yine bir saatliğe geri gelmiş durumdayım. Gördüğünüz üzere şu anda yukarıya doğru yükselen diplerimiz var. Açıkçası söylemek gerekirse momentumlarına da bakınca ben daha çok yukarı gitme eğilimde olduğunu düşünmekteyim ama tabii önce kaldıraçları bir tur silkelemeleri gerekecek. Şu anda short pozisyonlar yine bir tık daha fazla, artı %1.93'lerde duruyor. Bir saatlik zaman dilimi bize çeyrek günü hakkında bilgi verir ama böyle volatil ve kritik noktalar geldikten sonra bir saatlik açıkçası hiç çalışmaz. Peki neden şu anda bir saatlikteyim? Bir momentumlarını görmek için, momentumları hiç de fena değil. Yine yukarı gidecekmiş gibi bir izlenim sergilemekte. Onun haricinde yükselen diplerimiz var. Tabii ki böyle kritik anlarda bu dediklerimiz hiçbir şey ifade etmez. Aniden aşağı kadar iğne ya da yukarı kadar iğne atmaları da oldukça olası. Tabii ne diyorduk? Bizim işimiz beklentiyle değil stratejiyle. O yüzden burada artık stopumu koyar ve bir mum geriden takip ederek gitmeye çalışırım. Olur da aşağı iğneler atıp stopumu patlatırlarsa da hiç dert değil. Özellikle böyle kritik bir noktada ise artık 69.000 üzerinde tekrar alım girip de bekleyebilirim. Eğer piyasa yukarı doğru gitmeye çalışırsa da tekrar trene binmiş olurum. Dostlar, bu anlar eğer Bitcoin trade ediyorsanız biraz kritik zamanlardır. Eğer yukarı doğru alım girerseniz ve alış emri gerçekleşirse hemen yine bir mum geriden stopla takip etmemiz gerekecek. Ama emin olun buralarda biraz dalgalandırma ihtimalleri de oldukça yüksektir. Şimdi yeni haftaya başladık. Yeni haftaya güzel başladık. Bana sorarsanız bu yeni haftada yeni rekorları kırmaya başlayacağız. Şimdi bir de günlük grafikte hızlıca bir görelim. Hatırlayın birkaç video öncesinden Bitcoin'un artık boğa sezonuna girdiğini burada çizmiş olduğumuz turuncu kanal ile göstermiştik ve şimdi turuncu kanalın tam orta hattında durmaktayız. O zaman da demiştik burası güzel bir kesişim noktası bir önceki ATH seviyesiyle, yani buranın gelme ihtimali oldukça yüksek. Tabii bir tık geriden güvenle takip etmek için buradaki fincan formasyonu takip ettik ve bildiğiniz üzere de burada epey bir vakit kaybettik. Yani doğrudan ATH seviyelerine gitmemiştik. ATH seviyemiz bugün itibariyle, yani bu orta hat bugün itibariyle gelmiş durumda ya da gelmekte diyelim. Bir 500 dolarla ucundan dönmüş oldu. Şimdi önümüzdeki günlerde eğer bu direnci de kırıp yeni rekorlara gitmeye başlarsak bilin ki artık 86 binlere merhaba diyeceğiz dostlar. Dolayısıyla buralarda izleyebileceğimiz iki tane kritik yol var. Ya bu şekilde dalgalandıracaklar bizi ya da bu şekilde yukarı gidip ondan sonra aşağı çekip tekrar yukarıya veya tekrar başını aşağı salma ihtimali de mümkün. Çünkü altlar artık kaynıyor ve altlara para akışları da devam ediyor dostlar. Altcoin Season endeksimize baktığımızda da artık 76 rakamına ulaşmış durumdayız. Bundan sonrası eğer Bitcoin dominansı da biraz sakin durursa artık altcoin'ları kimse tutamaz.
Evet, gerçekten grafikler hiç fena değil. Bence gayet olumlu bir görüntüye sahipler ve zaman dilimlerinin momentumları ise bana yukarı doğru gideceklerini fısıldamakta ama tabii dediğim gibi önce kaldıraçları bir tur silkelemek gerekir. Kaldıraçlara gelince aha, şu anda yine hikaye karışmaya başladı. Yukarı yönlü şu anda bir tık daha önde. Aslına bakarsanız hemen başa başlar. Kaldıraçları burada tek bakışta görebilmek için BTC up derseniz burada artık KuCoin'un bize değer sağladığını görüyoruz. Eskiden Binance de burada vardı, artık çıktı buradan. BTC up yani yukarı yönlü long pozisyonları bize göstermekte. BTC down ise bize short pozisyonlarını göstermekte. Eğer bu ikisini de bu noktaya alırsanız, yani listenize dahil ederseniz en azından buradaki anlık durumlarını da görme ihtimaline sahipsiniz. Evet Bitcoin, haydi bakalım yeni rekorlar seni bekliyor. Bir an önce yapman gereken görevleri yap, silkelemelerini bitir ve yukarıya doğru tam gaz yol almaya devam edelim. Dostlar, Şebnem Hanım'ın bu hafta için bize söylemek istedikleri var. Şimdi ise söz Şebnem Hanım'da.
Bu haftaya gelirsek, bol volatiliteli. Çarşamba günü Mars ve Uranüs karesi çok sert kırılmalar yapabilir, risk dağılımınızda dikkat. İğne şeklinde düşüşler için alım emirleri iyi olacaktır. 10 Mart Balık burcunda yeni ay var, gerçekler ve hayaller karışabilir. Yaptığınız her işlemi tekrar tekrar kontrol edin. Günlük hayatınızda da uygulayın. Kazancınız bol olsun.
Evet, Şebnem Hanım'a bu güzel katkılarından ötürü çok teşekkür ederim. Grafik fena durmuyor arkadaşlar. Her ne kadar burada long pozisyonlar fazla olsa da bu aslında benim biraz canımı sıkıyor aslında. Burada shortlar daha fazla olsaydı içim rahat edecekti. Normal şartlarda galiba bu hafta içerisinde bu 86'lara gidip ondan sonra geri 70'ler civarına inebiliriz. Bunun ihtimali oldukça yüksek gözüküyor ama dediğim gibi biz ihtimallerle hareket etmiyoruz. Lütfen stopumuzu koyup bekleyelim. Olur da stopu patlatırlarsa hiç tedirgin olmayın arkadaşlar. Çünkü altcoin'ler peşin sıra inanılmaz derece coşacak. Stopunuz patladıktan sonra Bitcoin buradan 86 binlere yürümüş olsa dahi zaten altcoin'ler kendilerini 3, 4, 5x katlayarak yol almaya başlayacaklar. Çünkü Bitcoin'den çıkan para artık altcoin'lara dağılım yaparak altcoin'ları hoplatacaklarını beklemekteyim. Evet, altcoin, daha doğrusu yürümemiş altcoin'lara bu videoda da geçemedik ama önce bir Bitcoin'in durulmasını bekliyoruz. Kaçırdığımız hiçbir şey yok arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Yarınki günü çok kestirememekle birlikte bir ihtimal akşam tekrardan bir güncelleme videosu yaparız ya da duruma göre altcoin'ları hızlandırmış bir şekilde vermeye çalışırız. Bir sonraki yayına kadar kendinize ve yatırımlarınıza çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.